Merhaba arkadaşlar. Roxform Ege bisiklet. Bugün aldım. Servise götürdüm. Kurulumunu yaptırdım. Servisten aldığımda tekerler inikti. Tekerleri şişirince çamurluk sürtmeye başladı. Ayar vidalarıyla oynadım ama onlardan da çözüm olmadığı için ben de çamurluğu söküp buradaki yukarı aşağı ayar vidası var. Onu yanlamasına spiralle, küçük spiralle yanlamasını açtım. Vidaya uyacak şekilde. Aynı şekilde buradakini de. Çamurluğu biraz sağ tarafa doğru çektim. Zaten sağ taraf sürtüyordu. Şimdi montajını yapıyorum. Roxform Ege. Fat bike'larda genelde bu sorunu devamlı olduğunu söylüyorlar. Sürtme sesi. Ben de o yüzden böyle bir şey yapmaya karar verdim.